Merhaba arkadaşlar. Bugün maçın ortasından başlatıyorum. Tekrar bir Süper Lig Soccer videosu. Hoş geldiniz. <clears throat> Evet, topu aldı bizim oyuncu. İlerliyor. Evet, top kaptırdı bizimkiler. Tehlikeli bir atak olabilir. Evet, bizim adamlar topu aldı. Önlerinde kimse yok. Topu ileri attı. Topu kaptırdı. Ne yapıyorsun? İşte böyle pozisyonları değerlendiremezsek biz gol de yeriz, maçı da veririz. Çok güzel. Bizim adam hemen topu aldı. Defans yapıyor. At bana dostum. Oo. Yanlış pas git. Pas yanlış yere gitti. Evet. Lan ne? Gördünüz mü? <clears throat> Top ondaydı, bir anda ona geçti. Bak onun oyunu da donuyor. Kayıt altına aldım, gördünüz. Bir daha olursa hileci diye başlık atarım. <clears throat> Hop. Kurtardım. Ya kurtaramadım sandım. Hop. Boşta ve ileride. Attım topu, aldı. Çalımını da attı. İşte bu. Ah be, top kaptırdı. O nasıl oldu bilmiyorum. Bak çok ince bir hamle yaptım orada. Adamın yapabileceği en f- yapa- adamın en fazla yapabileceği şey kayıp tekrardan topu almaktı. Ben direkt erkenden de aldım. Adam kayınca aldım topu. Böyle ince hamleler çok önemli olabiliyor aslında. Hop! Oo, çok şanslıydım. Rastgele atladım. Lan, he, bizim adam attı herhalde. Görmedim, bir an top ışınlandı sandım.
Evet. Attı kaleci. Rakip kaleci üç kurtarış yapmış. Ben sadece bir. Bizim takımda kurtarışlar bölünmüş. Benim iki takım arkadaşım da birer kurtarış yapmış. O yüzden ben bir de kaldım. Evet. Gol gelmedi. Golü Uruguay bulamıyor. Bu arada bizim takım Uruguay, rakip İsviçre. Ve gol! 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 bir sıfır. Artık sayı avantajımız da var. Evet, bu adamdan çok korkuyorum çünkü yeni olduğu için ne yapacağı belli olmuyor. Diğerleri çalım falan atıyor. Hamlelerini belli ediyorlar ama onların ne yapacağını bilemiyorum. Dümdüz önüme doğru koşuyorlar. Çok korkunç. Bak bizim adam kurtardı yine, ben beceremedim. Aslında atlama, şöyle yana falan atlamamak da lazım ya. Öyle şeylerde. Şöyle dursam kafi ya. Duvara attı.
Brian Broski, yeah.
Gol! Gol! İşte bu. Bakalım top kaptıracak mı? Sanmıyorum. Bu adam topu kaptırmaz. Hop. Bir an alamadım sandım ya. İnternet kötü, biraz geç geldi top. Çok korkutuyor internetin kötü olması. Bakalım pingime iki yüz yetmiş dört. Gördünüz. Uruguay takımının dördüncü sırasındayım. En ortada. iki yüz yetmiş dokuz şu an. Top bana gelene kadar pingin varlığı çok da belli olmuyor aslında. Bakın geç alıyorum topu. Erkenden atlamama rağmen. <laughs> Bu adam full defans yapıyor, çok iyi. Böyle defanslara da ihtiyacımız var. Bak hem hem <laughs> danslar geç geldi. Bir dakika, ben platin iki miyim? Yuh, ben bayağı düşmüşüm.
<laughs> Elit bir başlamıştık. Platin bire ka- ay Platin ikiye kadar düşmüşüm. Hadi ninja git ya, istemiyorum seni. Evet. Ekvator'a karşı İspanya. Onların sayı avantajı var. Tabii ki İspanya daha güçlü bir takım olduğu için. Çok kişi İspanya'yı seçmek istiyor. Evet, sarı renk bizim. Yok, formalarımızın rengi. Hop. Evet, bu oldu. Karakter de onun. Tamam, şu bizden değil mesela şu an. Aldım topu. En garanti yolla. iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nı kim kazanır diyor. Biri Portekiz dedi. Yani tabii ki Türkiye dedim. Ne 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 ne. Ama bana sorarsanız, yani gerçek fikrimi söylemek gerekirse. Hop. İşte bu. İşte bu. Çok güzel başladım maça. Bence en güçlü adaylarımı söyleyeyim. Fransa, İspanya. İngiltere de bayağı iyi şu an. Üzerime atıyor Allah'tan. Heh. Bak. Bak, yanımda rakip varken dibimdeki adam bana pas at diyor. Ben nasıl atayım yani? Rakip burada alacak topu. O yüzden ileriye atıyorum. Çok riskli yani sana atmak burada topu. Aynen de tamam dedim. Teşekkür de etti. Ha, neyse ne diyordum? En güçlü adayım Fransa, İspanya, İngiltere. Brezilya alamaz. Arjantin de alamaz. Almanya zaten alamaz bence. Gol de yedik. Abi bizde gol atacak adam yok ki. Bak gördünüz mü? Bu takım ne çöp böyle dedi. Onu diyen adam santradan topu kaptırdı ya. Ya işte böyle kendinizin de farkında olacaksınız biraz. Oo, çok ileri attım ya. Baksanıza o kadar az kişiyiz ki. üç kişi burada. beş kişi ataktalar. Ona rağmen bir kalecileri ve bir de bir defansları var yani. Onu da yedim.
Bana at dostum. Ne yapıyorsun oğlum? Bak abi. Yok ki düzgün pas atamıyorlar. Hani ben rahatım, ben kaleciyim. Tabii ki ben daha rahat pas atacağım da. Adamın yaptığını gördünüz mü ya? Adamlar yedi kişi abi, biz üç kişiyiz. Hani kurtarış yapmaktan başka maça da etki edemem ki. Bizimkilerin gol atması lazım. Tamam, atağa çıkmasını söyledim. Yapacak bir şey yok. Eğer üç kişiysek defans bana kalacak. Adamlar yedi kişi. Ben kendi başıma kurtarmaya çalışacağım topu. Dinledi bu arada. Adamın dibi. Kaçırdı. Belki bu adamın gidip ona pas opsiyonu oluşturması <laughs> lazım. Çünkü adam pas atacak kimse yok. Tek başına gitmeye çalışıyor sürekli. Atağa çıktı. Gol mü geliyor? Hayır. Kaleci. Eyvah. Gol yemiş olabiliriz. Attım ona, boştaydı. Hadi al topu. Helal. Diğer adam gidip ortaya geçse. Tamam tamam, güzel güzel. Ah be. Helal. Helal. Ah ah be. Ah be. Ah be. Ah be. Ya abi üç kişiyiz. Çok saçma ya. Yani oyun oyuncu da getirmiyor. Atakta da bir şey yapamıyoruz ki. üç kişiyiz. Biri kaleci zaten. iki kişi atak yapıyor. Bakalım ortam açacak. Helal be, bak. Bunu yapmamız lazım. Beleşçilik yapmamız lazım diyecektim de. Topu kaptırdı direkt ya. Helal. Çok güzel. Bir tane orta açması gerekiyor. Orta aç, orta aç. Adam orada bekliyor. Pas atsana, niye kendin gitmeye çalışıyorsun? Gol mü atacaksın kendi başına? Beş buçuk dakika atamadığında şimdi mi atacaksın?
Ne yapayım ki yani daha fazla altı kurtarış yaptım. Elimden bir şey gelmiyor. Neyse yani sayı avantajıyla kazandılar tamamen. Yapacak bir şey yok. Bunlar rakip üç gol attı, ona rağmen rakibin en iyisinden daha fazla puan toplamış. Tabi bu çok büyük başarı değil aslında. Çünkü kaleciyken puan toplamak gerçekten çok kolay. Mesela bir santrafor beş şut çeker. üçü isabetli olur. Biri gol olur. O kaleci de beş şutun ikisini kurtarır. Direkt aynı puanı alıyorlar zaten. İki katı puan toplar. Çok rahat. Yani kaleciyle fazla puan toplamak aslında o kadar da ahım şahım bir şey değil. Abi ben kaleci olmayacağım. Çünkü kaleci olunca atağa çıkacak adam kalmıyordu. Ve yine rakip. Bak nasıl olamadım ya. Abi şu kayma işini hiç çözemedim. Nerede bizim adamlar? Bizim adamlar kim? Heh. Evet biz fazla kişiyiz bu sefer. Yok bu sefer aynı sayıda olduk. <laughs> Yediği gole bakın kaleci. Deminki kaleci bu arada he. Gol yememişti. Üç kurtarış yapmıştı. Direkt golü bulduk. Çok fazla aksesuar var bazılarının üzerinde ya. Anlayamıyorum. Güzel bu aldı. Ben sol kanada geçeyim pozisyonuma. Bana pas atma büyük ihtimalle diyecektim ki. Hop. Ah be. İyi denemeydi bence. Ya bu sefer pozisyonda durmaya çalışacağım ya. Hatta şöyle bir seri yapabilirim. Süper Lig Soccer oynuyorum. Ama sadece kendi pozisyonumda duruyorum. Bence güzel. Mesela sol kanattan ayrılmayacağım çok. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Tutar. Buradayım dostum.
Vallahi bu adam hat-trick yaptı şimdiden. Aa, şu ritüel gol sevinç sesi var ya. O kadar rahatsız ediyor ki kulağımı, o kadar rahatsız edici ki. Kaldırsınlar abi oyundan. Öyle gol sevinci mi olur? Müziği, öyle gol müziği mi olur? Güzel. Ya bak, kanattan ayrılmayacağım. Sol kanatta da kimse durmuyor yani. Rakipte kimseyle eşleşmiyor. Bomboşum. Atacak mı pasını? Bence atmayacak. İşte kaleciyi zora soktu demin. Buradayım dostum. Çakayım bir voleyi. O kendi gidecek. Ama atıyor da. Vallahi bu adamı izleyip durmak istemiyorum yani. <laughs> Ben de bir şeyler yapayım. Kaleciyi suçluyor. Kaleci ne yapsın abi? Kaleci gerçekten ne yapsın? Bak. Ha, pas attı ya. Gözümü yaşarttı. Hiç düşünmüyordum pas atacağını. Evet, atmaz. iki saat pas atmaz şimdi. Top kaptırınca dersini alır. Mesela o nasıl bir pas dostum? Hop. Hop. Ah be. Bu adam nasıl kapıyor o topları öyle ya? Ben beceremiyorum. Birkaç kere yapmıştım. Gerçek kaleciye karşı yapmış mıyım hatırlamıyorum ama yapay zekaya karşı yapmıştım. Bomboşum. Bro. Bomboşum dostum, bomboşum. Gerçi o da bomboş yani. Ben de olsam ben yerine onu atardım yani. Niye bana atayım ki? O adam golleri atıyor. Allah, beş gol attı. Abi nasıl alıyor? Benim almam lazımdı. Pas atmaz değil mi şimdi? Atar mı? Atmayacak gibi. Git git, sen kendin git ya. Daha nereye gideceksin? Heh, helal. Helal de kaleciye gidecek ya. Ne?
Bundan sonra kesin iş yap. Kendime pas atmıyorum. O nasıl bir şeydi öyle ya? Gol de yedik. Benim atamadığım golden yediğimiz kontra ataktan gol yedik. Yani. Ne oluyor oğlum? Bizim adam nerede? Attım şuna. Santrafor çıkmış oyunda. At bana dostum. At bana. At, atmadı bana. Atmadı bana. Gol yedik büyük ihtimalle. Bak ne yapıyor, ne yapıyor. Çoktan gol atabilirlerdi. Sırf. Hop, attım ileriye direkt. Risk almadım. İlerliyorum. Koş oğlum, koş koş koş. Aç ortayı, vurayım kafayı. Neden pas atmasın ki? Atın abi biraz pas ya. Biz de bir oynayalım. Biz de bir eğlenelim ya. Biz de insanız. Değil mi? Arkadaşlarla oynayacaksın nasıl? Ama arkadaşlarla da çok eğlenceli olmaz gibi ya. Ya da olur mu? Bilemedim şimdi. O şimdi atar ileri. Ben de alırım. Yok. Kaptıracak topu illa. Bak rakibe sinirleniyorum ya. Boş bomboş işler yapıyorlar. Top kaptırıyorlar. Benim takım da olmasa da sinirleniyorum. Bak abi mesela bu golü yememeliydik ya. Abi Sinan Pro beş yüz beş asist yapıyor. Lan! Ya abi şansımı gördünüz mü ya? Top kaleye girecekti. Oyun bitti ya. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videodan da bu kadardı. Sonraki videoda görüşürüz.